Olmaz ki ya. Bu nedir ya? Bak kardeşim. Hayret bir şey ya. Olacak şey değil ya.
Oo, şş, hey, alo! Ben bebeğimize bakayım, siz burada kaynatın ha. Ayıp oluyor vallahi. Pişik yaptı bebek.
Aha da geldi ana kraliçe.
Yeter be! Ne arıyorsunuz siz burada yine? Yumuşak davranalım dedik, anlayışlı davranalım dedik, suyunu çıkarttınız ama. Yürüyün lan hepiniz eğitime. Bir kişi bile eksik istemiyorum.
Geliyoruz hemen komutanım.
Affedersiniz komutanım.
Komutanım, ben gelmesem koğuşta çok işim var.
Niye? Eve iş mi getirdin yine Hamza Bey?
Yok komutanım. Daha...
Dahası d'si yok. Yürü eğitime.
Oğlum bebeği yalnız bıraktık mı yakalandığımızın resmidir vallahi.